Ya düşünün, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki 70 bin kişi sorgusuz sualsiz cennete girecek. Hacı abi kapıyı kapatırsan sana zahmet, klimalar çalışıyor da. Peki kimdir onlar ya Resulallah? Birincisi Allah'a teslim olurlar. Başlarına ne gelirse gelsin Allah'tandır derler. İkincisi büyüden, büyücüden, kahinden uzak dururlar. Bunlar 70 bin kişinin arasında yer alacaklar. Büyücüden uzak duranlar. Bir hoca efendinin yanına geliyorlar. Sahtekar tabii. Hoca demeyelim de sahtekar. Karşısına geliyorlar. Diyorlar ki ya bizim bazı dertlerimiz var. İki tane kadın niçin gelir? Hocası yüzünden gelir zaten. Evliliği yüzünden gelir. Hoca da diyor ki o sahtekar, sizin diyor evliliklerinizde huzur yok. Evinizde diyor huzur yok. Ya hangimizin evinde tartışma olmadı ki? Herkesin evinde, herkesin evliliğinde mutlaka tartışma olur. Hatta Peygamber Efendimiz evi bir aylığına terk etmişti. Ve bir daha eve gelmemeye yemin etmişti. Bak Peygamber bile hanımlarıyla tartışıyorken biz kim oluyoruz ya? Ama bunu o sahtekar söyleyince kadınlar celbediyor tabii. Oo, bu bir şeyler biliyor. Bu bir şeyler biliyor. Ondan sonra o sahtekar şöyle söyleyince, ya sülalede sizin evliliğinizi, sizin mutluluğunuzu düşünmeyen bazı insanlar var. Ve bu insanlar sizin en yakın akrabalarınız. Herkesin yakın akrabasında fesat, ifsat çıkartan, mutluluğu istemeyen bazı akrabalar vardır. Ya bunu sahtekar söyleyince bu sefer kadınlar komple akıllarını kime teslim ediyorlar? Oradaki sahtekara teslim ediyorlar. Bu ne derse doğru söyler, haşa ve kella. Sonra paralarını kaptırıyorlar. Sonra mallarını kaptırıyorlar. Ya Allah herkese akıl nimeti vermiş. Düşünesiniz diye. Üçüncü olarak uğursuzluğa inanmazlar. Ne dedi Peygamber? 70 bin kişi sorgusuz sualsiz cennete girecek. Bunlardan birincisi Allah'a itaat edenler, başlarına ne gelirse gelsin Allah'tan bilenler. İkincisi ise büyücüden, kahinden uzak durunlar, sihirbazlardan uzak duranlar. Üçüncüsü ise uğursuzluğa inanmazlar. İslam'da uğursuzluk diye bir şey yok çünkü. Ya düşünün, Sekili'ye bir adam geliyor, bir adam taşınıyor. O adam taşındığı zaman yağmur kesiliyor. O senede hiç yağmur yağmıyor. Ya niçin bu sene yağmur yağmadı? Bu adam yüzünden. Bu adam köye gelir gelmez yağmurumuzu kesti. Bu adam uğursuz. Kusura bakma kardeşim, sen o 70 bin kişinin arasında yer almayacaksın. Çünkü sen uğursuzluğa inandın.
Bazı insanlar da çıkmışlar. Biliyorsunuz Muharrem ayından sonra hangi ay gelir? Hangi ay gelir Muharrem ayından sonra? Safer ayı gelir. Safer ayında uğursuzluk yoktur. Ama adam çıkmış diyor ki Safer ayında uğursuzluk vardır. İşte belalar, musibetler üzerimize yağacak. Ya bunu normal bir insan söylese karşılarım. Eyvallah derim de. Bunu hoca söylüyor ya. 2 milyon takipçisi olan ve YouTube'da, sosyal medyada binlerce takipçisi olan hocalar söylüyor bunu. Ya kardeşim, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem demiyor mu İslam'da uğursuzluk yoktur. Safer ayında uğursuzluk yoktur diye. Sen kalkıp diyorsun ki Safer ayında musibet yağacak, bela musibet yağacak. Böyle bir şey yok. İslam'da hiçbir zaman uğursuzluk yoktur.